İlk on beş dakika iki takım da kontrollü bir oyun sergiliyordu. Dakika yirmi altıda Leroy Sané'nin uzaktan şutu Jayden Oosterwolde'ye çarpıp gol oldu ve Galatasaray öne geçti. Dakika kırk beşe kadar geçen sürede Fenerbahçe çok net pozisyonlara girmeye başlarken Galatasaray kademeli olarak geriye çekiliyordu. İlk yarıda takımların atak yönleri. Dakika altmışa kadar geçen sürede Fenerbahçe kendi yarı sahasında hatalı paslar sonucu top kayıpları yaşarken Galatasaray kanatlarına havalandırılan uzun toplar ile çıkış yapmaya çalışıyordu. Dakika yetmiş beşe ulaştığımızda Galatasaray savunmaya geçerken Fenerbahçe bastırıyordu ancak Fenerbahçe bekleri hataları yüzünden çoğu pozisyonun ölmesine sebep oldu. Derken dakika doksan artı dörtte Jhon Durán'ın kafa golü ile Fenerbahçe durumu eşitledi ve maç berabere bitti. Takımların ikinci yarıdaki atak yönleri. Maç berabere bitti ancak sence maçın karlı tarafı, Fenerbahçe ise beğeni at. Galatasaray ise yorum yap. İki takımsa abone ol.